Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda BitTorrent'in analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Kısa bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırarak dostlar kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. BitTorrent'te güncel fiyat bol sıfır altmış yedi seviyesinde arkadaşlar. Bol sıfıra özellikle değiniyorum çünkü bol sıfırlı coinleri seviyoruz ve kesinlikle sepetlerde bulundurulması gerektiğini düşünüyoruz bu tarz coinlerin. Olası yükseliş hareketleri, hareketlerinde birkaç sıfır silmeleriyle birlikte yatırımcıyı gerçekten ciddi manada kâra sokma potansiyelleri olduğunu da e, biliyoruz. Her videomuzda da bunu vurguluyoruz zaten. E, altmış yedi güncel fiyatımız, altmış beşte desteğimiz var. Destek bölgesinden son tepki almamız da arkadaşlar günlükte üst Bollinger Bandı denedik. E, B T C'nin son geri çekilmesiyle de birlikte tekrardan yaşanan geri çekilme bizlere altmış beş seviyesine doğru yolculuğu başlattı. Şu anda altmış yedide güncel fiyat, altmış beş desteğinin de kırılması durumunda altmış üç seviyesine kadar bir geri çekilme yaşanma potansiyeli var. Yaşanan geri çekilme sonrasında herhangi bir kırılımda ortalama elli altı elli yedi seviyelerine kadar bir geri çekilme yaşanma ihtimali muhtemel. Ancak tepki vermesi durumunda yukarı yönlü harekette yetmiş dördü takip edeceğiz. Kırmayı başarır ve üzerinde bir kırılımla birlikte tutunum sağlarsa seksen seviyesine kadar yükseliş gelir. Onun dışında BitTorrent için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Kısa vadede belirtmiş olduğumuz destek ve direnç seviyeleri bu şekildedir. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum dostlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum.